Arkadaşlar bugün tekiz dermişim. Yanımda Miraç ve <coughs> kardeşim var arkadaşlar.
Ve oyuna girdim. Ve bana hız geldi.
Ben gidelim.
Bana da geldi bu arada.
Ama bebeğim.
Ben dur.
Arkadaşlar burayı görmüşsünüzdür.
Seni götüreyim oraya.
Dur ben götüreyim.
Arkadaşlar burayı görmüşsünüzdür. Ben burayı görmemişsiniz de.
Abi ben orayı dümdüz yaptım.
Öteki videodan bakmamışsınızdır. Öteki videoyu yükleyemedim. Maalesef hata olmuş. Gel lan buraya. Böyle ölmüşsün Allah Allah.
Git evine git evine.
Ben böyle
Ha!
farklı.
Dada.
Buraya ben çıkabiliyorum da bakın.
Ne? Tabii.
Buraya bir tane merdiven ekledim arkadaşlar.
Git hadi. Git.
Merdiven ekledim. Bu merdivenin sayesinde istediğimiz gibi uçabiliyoruz.
Ya buradayım ben.
Yani en yüksek yere çıkmaya. Bu bizim uçma yerimiz değilmiş.
Ben kanalım var.
O bizim artık
Bir şey yok.
şeyimiz arkadaşlar.
Bir şey mezarlarını aldı.
He?
İşe.
Eşyaları.
Arkadaşlar. Kim? Bak işe.
He.
Kim? Beni.
Zombiler geldi, senin eşyalarını çaldı.
Hadi yatın.
Dur ben yatıyorum.
Arkadaşlar biz yatıp geliyoruz.
Abi şu anda yakınımda canavar var.
Hadi yatak yatak.
Dur.
Arkadaşlar yattık geldik. Öteki.
Yattık bile.
Ben yatam bile.
Arkadaşlar bu arada balonu tutmayacağım. Ötekilerde balon tutuluyor ve çok
Bıçak ver.
Gel sana bıçak yapayım.
izle.
Gel benim evime.
Neredesin?
Arkadaşlar abone olmayı, like
Benim evime gel, evim burada.
Tamam buradayım.
atmayı unutmayın. İnşallah abone olanları, like atanları
Benim telefonu olur.
Evine hayır oldu.
amin. Yeni ve tableti gelir. Amin.
Sana iki tane bıçak veriyor.
Hiçbir şey ellemiyorum bu arada.
Bunu al, bunu al.
Çok iyi yapmışım ben bunu.
Ama bak iki tane. Ama sen bunu kullan. Bak sana iki tane verdim. Abi ben yeni bir özellik açıyorum. Evimin kapısını değiştiriyor.
Bugün ben evimi değiştirecektim arkadaşlar.
Abi ben evimin altına sığınak yapacaktım bugün.
Öyle değil mi arkadaşlar, çok güzelce.
Kim benim evim?
Bakalım bu odunda bizden
Belki de benim parçam.
Belki gel senin evinin kapısını da değiştirek.
var mı? Yok. Bu odunda bizden var mı?
Gel bak.
Yok.
Tamam da.
Bende bu hunilerde var mı?
Nasıl?
Bakalım.
Hadi. Şombe.
Belki dur dur öldürme.
Ben gittim şeye attım ya, yanlış şeye attım.
Ben oraya giderim öldürürüm.
Ve ben öldüm.
Tam burada öldür.
Böyle böyle tamam.
Hop hop hop. Hop hop hop.
Vur bir tane daha.
Bakalım hepsi gelecek mi?
O yandı.
Oo aferin sana öldürdün.
Tamam.
Yandı lan.
Bak bak gel.
Bakalım.
Bu bıçak da Yandı.
Bak bak burada.
Burada yok. Burada da yok. Burada 25 tane şeyimiz var. Güzel.
Gördün.
Bununla balta yaparız.
Benimki de aynı. Bak.
Tamam da. Bir de lan.
Bu kadar şeyin arasında hiçbir bok çıkmadı.
Abi ben kürek yapmalıyım.
Merhaba.
Çünkü şey yapacağım. Adı neydi?
Yatağı kırdım deme ya.
Çok çok da canı yaptım da.
Blok kırdım. Ha boş ver. Blok da bizim bir işimiz yok şu an.
Oğlum beni Batur kralına kadar.
Bir şey yok burası benim partım.
Bu arada ikinci kılıcım da var.
Evet sen parkta oyna Miraç.
Hop.
Örümcek gelirse onu öldür.
Ben de sana.
Tamam mı?
Arkadaşlar bu arada zaten evimin altını yapacağım için benim için sıkıntı değil.
Ağzından çıktım.
Bir loca, iki loca.
Atlayacağım. Şattan.
Buradan atlayacağım.
Şattan. Şattan.
Tamam.
Miraç dur atlama ölürsün dur. Ben sana yapayım.
Ben o bloklarda, bu bloklarda toplayıp geliyor. Arkadaşlar Miraç size bir şey diyecek.
Arkadaş talebe. Bu ne lan?
Konuş Miraç.
Arkadaş talebe.
Benim ağzımda sakız falan vardı. Abone olun da abone olun hadi.
Abone olun.
Like atın. Değil mi?
Bana da öyle düşüyor. Yorum yapın.
Aa.
Ve video arkadaşlar ne oldu? 64 tane, 20 tane. Baltamın canına bakın. Hile falan yok.
Şunu burada.
Abi benim kazmamın canına bak şimdi. Çok az kaldı. Aa, demir buldum, demir demir çok güzel.
Ana
İnşallah
Nerede?
buralar kanka.
demir demir.
Nerede?
Burada.
Şimdi böyle baltama böyle 1 2 3 4
Bana ver getirsene.
Oha abi benim üstümde maden var.
4
Ondan şimdi şuralara doğru.
5 6 7 8
Şimdi yukarı çıkacağım.
9 10 11 12. Yeter ya 12 8 12. Bakalım bakalım fazlaymış ha. Bunları şuraya bir ekleyelim.
Abi ben şu anda kendimi nasıl öldüreceğimi merak ediyorum.
Neden?
Bilmiyorum.
Neredesin ki?
Ya da dur ben buradan çıkarım lan.
Ha, burada sandığımız yok.
Havai fişeğim yok. Havai fişeğimi almayı unutmuşum.
Ben çıktım.
<laughs> Abi kelpeli kurtarırlar.
Ben çıktım.
Arkadaşlar bu arada tuvaletimizde bir baba fiye yapacak.
Belki dur.
1 2.
Elini yık oğlum, geliyorum.
Orada da 1 2. Çok güzel.
Şimdi sen beni kurtarmaya geliyorsun.
Elini yık oğlum.
Bir tane daha koyalım. Bir tane daha böyle koyalım. Tamam. Tuvaletimiz modifiye oldu. Kardeşim oraya sıçmış da inşallah temizlemiş.
Yok.
Temizlemedim mi? Her senin Temizledin değil mi?
Evet, temizledim temizledim.
Temizlemişti ya. Artık şöyle temizledim ben. Arkadaşlar bu arada ben evimin altını bitirmeye çalışıyorum. Aa. Nerede?
Miraç beni enerji yaparak kurtarmaya geliyor.
Oo, Miraç'a bak. Adam olmuş.
Miraç şu anda geliyor.
Adam olmuş adam.
Hop.
Aa, geldi.
Fuck!
Hadi bu camları kıralım.
Abi suyu koydu ama kendisi şey olmadı. Bir şey oldu mu Miraç? Gel gel. Seni benim evin içine alacağız.
Neden? Ne oldu evin içinde ne var?
Geçeceğim
Abi ben gizli geçit yaptım. Çıkamıyorum.
Nasıl çıkamıyor? Merdiven yok mu?
Yok.
Bende var.
Miraç dur.
Belki burayı bitirmeme işe yarar.
Ama benden hiç var.
Dur içeceğim. Hadi yatın yatın.
Abi dur, biz Miraç'la çıkabilsek.
Arkadaşlar kardeşimi öldürüp geberteceğim.
Hadi dala.
Arkadaşlar başlattım.
Şiye.
Çünkü
Gitme.
evimin tamamladım.
Hadi dala bir dala mı?
O da ölmüşüz. Şimdi tamamlıyoruz.
O.
Ve ne oldu?
A bana.
Arkadaşlar burayı kapatacağım.
Hadi dik.
Çünkü zombiler falan geliyor sürekli.
Şudur. Geliyorlar.
Yatıramıyorum. Bunu neden yaptığımı sorsanız arkadaşlar.
Ben.
Evimin altını belki biri belki sunucuya falan girer.
Şöyle.
Bu arada.
Hadi hadi.
Arkadaşlar lütfen bizi bir abone yaparsanız burada videoyu durduruyorum.
Hadi dik.
Durdurayım.
İndirin beni.
Başlattım. Bakın böyle.
Miraç dur ya.
Hadi ya.
Çünkü arkadaşlar abone olun. Lütfen ihtiyacımız var.
Ben kendim inemiyorum. Sen beni nasıl ineceksin?
Neden mi? Çünkü arkadaşlar eğer abone olursanız, 1000 abone olursanız bu yüz
Like atarsanız bir abone.
Seni indirin.
var ya, bu yüz. Bu yüzü göstereceğim arkadaşlar.
Bir abone.
İndirin.
Lütfen abone
Neredesin?
İndirme indirme.
olmayı, like atmayı unutmayın. Ne olur abone olun. Like atın, ne olur ne olur ne olur.
Amına koyayım.
Abone olun, like atın arkadaşlar.
Şuraya şuraya.
Sen ne yaptın Miraç?
Burada videoyu gene durduracağım. Evet arkadaşlar başlattım.
Sefalar getirdiniz bu arada.
Tabii tabii.
Kardeşim daha yeni mi söylüyorsun?
Abi unutmuşum.
Baba.
Arkadaşlar evimin altını bitirdim.
Baba.
Abi ben de evimin altını bitirdim.
Baba.
Miraç tamam. Abi ben de evimin altını bitirdim.
Tamam. Tamam.
Çok gizli bir yerde.
İçeride.
Söyler hayır. Gel Miraç.
Vuracağım.
Gel benim balkona çıkak. Kapımı kapatak.
Buraya yapmayacağım.
Ama bak ediyorum.
Gel benim balkonuma gel.
Benim buraya yapamam. Burada balkon var. Burada da balkon var.
Geldim.
Gel.
Burada da balkon var.
Geldim.
Senin dur.
Ondan ne yapacağım arkadaşlar? Hemen nerede merdivenimiz alalım.
Senin eve koltuk yapan.
Yap.
Tamam.
Tam dur koltuk.
Yemek yap.
Alalım. Tamam. Şimdi
Dur Miraç.
Açık.
burayı kıralım.
Çıkma oraya.
Tam in.
Baltasız da zor oluyor. Baltayı gittim sandıkta bıraktım. Hemen sandığı açalım.
Şimdi
Artık inemezsin.
Alalım baltamızı.
Ha ha.
hop.
Ha.
Al.
Şimdi böyle kapatalım. Böyle kapataraksa giremeyiz. Ondan bir tık buraya alacağım.
Nerede adamlar?
Buraya.
Mert gel evimin içine. Şaka şaka gelme.
Buraya.
Wow! Hadi.
Aldık mı?
Hadi gel oğlum.
Dur dur bekle.
Gel lan.
Mert dur, senin balkonu çok güzel yapacağım.
Gelme dur bekle. Yapayım bir. Tamam. Dur dur yere düşersin. Ben burayı da böyle.
Sen gitme lan.
Tamam.
Mert gel senin balkona gel.
Geldi.
Tamam.
Abla.
Balkonuna çık, balkonuna.
Nerede?
Balkonuna çık.
Benim.
Senin kendi evine evine.
Tamam. Aynen balta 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 lazım. Balta lazım.
Tamam.
Balta lazım.
Atlan.
Balta lazım. Balta lazım.
Atlama.
Balta lazım.
Atlan.
Fazla şey yapmışım
Bak.
Hop.
herhalde. Bunların altını kıralım bir dakika.
Atlasana. Hadi çıkalım öyle.
Fazla yapmışım.
Mert gel evine bak. Evine bak.
Ana. Bu değil lan.
17 tane fazla.
Nerede?
Çık. Gözünü kapat çık.
Onları
Kapat. Dur ben seni çıkartayım gözünü.
Dur.
Kapat.
Burada 5 tane fazla.
Bak aç.
15 tane fazla.
Wow!
Artık biz burada oturacağız.
Nereden oturmuş?
Kardeşim benim evime gelin bakın ya. Of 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 of.
Nereden oturuyor? Nereden oturmuş?
Arkadaşlar buraya normal bir pencere koysam yeter.
Mert sen bilmiyorsun. Abi kaç dakikalık? Abi gel benim sığınağı göster.
Kapı da açılıyor.
Neredesin sen?
Kapı açılıyor. Böyle karşım benim elim.
Arkadaşlar sığınağı bu arada bok gibidir.
Açalım.
Eski yerde değil mi?
Hı hı.
Arkadaşlar su içiyordum valla.
Ben de hop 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 hop.
Suyun tadı var.
Yani pardon ayran.
Hadi Serhat.
Nerede lan? Burada mı?
Aa, orada değil.
Allah Allah.
Artık burayı kapattın mı?
Aç.
Bunu da aşağı.
Aç ama bir şeyi sonra gene koy. Tamam bir şeyi koy. Üste koy hadi. Bak boğulacağız. Tamam hadi.
Bunu da aşağı.
İn aşağı.
Bak. Arkadaşlar.
Arkadaşlar su içiyordum. Yani ayran içiyordum.
Aşağı beni oturdu.
Abi tamam çık. Öleceğim.
Ben de değil ola.
Bu arada arkadaşlar Tovaş videosu da gelecek.
Abi ben buraların hepsini.
Hayalet ekran sipariş ettik, geliyor bu arada değil mi kardeşim?
Evet.
İşte ben de değil ola.
Ananı ne yapıyorsun?
Ben de lan.
Aa, çok iyi lan. Tamam, ben gidiyorum.
Ben dur yukarı çıkalım.
Zaten. Yani bu nasıl böyle?
Ben de lan.
Abi ben bloğun içine sıkıştım. Sanki izleyici modundaymışım gibi oldu lan.
Burada hızlandırıcı var.
Yusuf.
Neden yukarıya kadar gitmiyor?
Ben de dalacağım.
Abi orasını ben yapacağım.
Yusuf ben de
Ana.
Mert dur biz geliyoruz.
dalacağım.
Hemen ben gizli su almayıp gel, hemen alıp geleceğim.
Mert tamam gel ya. Dur biz çıkamıyoruz. Dur Allah aşkına ya.
Çık balta. Çık, bende balta var.
Ben de dalacağım.
Mert biz çıkamıyoruz ki.
Baltayla çok az
Ben de dalacağım.
Mert öleceğiz öleceğiz.
kırılıyor.
Ben de seni şu an öldürürüz.
Bak öldük öldük. Sus. Sus onlar.
Ben de dalacağım.
Arkadaşlar senin mekanizmayı ya. Arkadaşlar. Ha?
Alalım var mı?
He?
Alalım.
Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like etmeyi unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadar diyeceğim. Şaka şaka. Arkadaşlar abone olmayı, like etmeyi unutmayın. Videomuz bu kadardı maalesef. Kardeşimin şarjı bitti çıktı oyundan arkadaşlar tekrardan. Ben sesi de geldi çünkü Discord'da da falan çekiyorduk. Bay bay, görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz kesin. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Bir abone olursak dediğim gibi yüzümüzü gösterecek. İnşallah videoyu beğendiyseniz like ile abone olun. Beğenmediyseniz yoruma beğendim yazın. Bay bay.